Merhabalar herkese.
Selam Arda, nasılsın?
Selam, iyi misiniz? Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Ee, şimdi ekip geliyor. Bir beş dakika ver bize. Toparlansınlar, şimdi bir eğitimden çıktılar. <coughs> Şubelere de haber verelim. Bir beş dakikaya başlarız, olur mu?
Tamamdır, tamam.
Okey, tamamdır. Ben bir yazayım. Şimdi arkadaşlar siz de gelenler kendini yeni ekipte bir tanıtmış olsun. Yeni o, e, merkezde bir ona yakın danışmanımız var Arda. Onlar da şimdi kendini tanıtır zaten. Şimdi geliyor onlar da.
Süper. Ben yavaştan tanışabiliriz aslında. Ee, yenilerle de yeni gelenlerle de bayağı değişti sanırım ekip. Bayağı yenilendi galiba ekip de şu anda.
Kökten uca bir yenilik var, evet.
Evet. Arka plan da çok güzel olmuş bu arada.
Teşekkürler, marketing çalışıyor.
Evet. <laughs> Ee, tanışarak başlayalım mı? Nasıl yapalım?
Merhaba, ben başlayayım isterseniz.
Tamam, merhabalar.
Merhabalar, Iraz ben, Merkez Ofistenim.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Ee, bu arada bir ayrım var mı? Herkes tüm ülkelere bakıyor mu? Yoksa hani e, neye göre bir ayrım nasıl ilerleyecek? Onunla ilgili de.
Ee, Arda şu anda e, ayın başından beri herkes eğitimde zaten.
Hı hı.
E, o birazcık daha uzmanlaşma ilerleyen e, haftalarda olacak ama şu anda tüm ülke ve tüm programların eğitimlerini alıyorlar.
Süper, süper. Ee, devam edebiliriz sırayla.
Merhaba Ezgi, ben Merkez Ofis'ten.
Merhaba, memnun oldum.
Merhaba, ben Ela, Merkez Ofis'ten.
Memnun oldum.
Merhabalar, Mira. Ben de Merkez Ofis'ten.
Memnun oldum, merhabalar.
Merhaba, Gizem ben de Merkez Ofis'ten aynı şekilde.
Memnun oldum Gizem Hanım.
Merhaba, Selin ben de.
Memnun oldum.
Merhaba Nilüfer ben de Merkez Ofis'ten.
Memnun oldum. Bayağı yeni kişi var gerçekten. Süper ve çok güzel gözüküyor ekip. Ne güzel.
Merhaba.
Merhaba.
Gizem ben de Göktürk Ofis'ten.
Memnun oldum Gizem Hanım.
Memnun oldum.
Aynen. Ee, şey, arkadaşlarımızın çoğu yeni. Gördüğün gibi güzel, genç, yakışıklı bir <laughs> ekibimiz var.
Evet, çok güzel. Evet, çok güzel duruyor.
Ee, birazcık bugün üçüncü, dördüncü eğitimleri yorgun olabilirler. Ee, şeyler gel, şu anda on sekiz kişi var. Diğer şubelerimiz de bağlanıyor. Zaten Ankara'dan Özge var. Ee, Sıla var. Şimdi Osman da bağlanıyor. Ee, Arda Bey kendini tanıtarak yavaşça başlayalım. Diğer arkadaşlarımız da geliyor zaten Arda. Yani yeni arkadaşlarımızın hepsi burada şu anda.
Tamamdır, süper. Tamamdır, süper. O zaman yavaştan başlıyorum.
Selamlar Arda.
Evet. Selam, merhabalar. Hoş geldin sen de. Ee, Özge senin sesin değil mi bu arada? Ben görmüyorum kimseyi.
Evet evet
Evet evet benim
Evet,
Özge'ydi Özge.
sesim.
evet, evet Özge'ydi.
<laughs> O ses bana ait.
Tamam.
Ee, bu sabah e, akşam beşte altıda bu saatte sence bu enerjik ses kimden gelebilir?
Özge, evet tahmin ettim, direkt sesten tanıdım zaten. Özge ile zaten salı günü görüşeceğiz. Salı sabah Ankara'dayım zaten.
Aynen. Süper.
Ee, şimdi e, ben kendimi tanıtarak başlayayım. Ee, Arda Çelebi ben. Ee, Quest'te çalışıyorum. Geçen Nisan ayından beri Quest'teyim. Daha öncesinde e, çeşitli yerlerde yine çalıştım. beş yıldır sektördeyim. Ee, onun haricinde zaten bir dönem e, ben de Global Vizyon Merkez Ofis'te çalışmıştım. E, ardından da Quest tanıtarak devam edebilirim. E, Quest doksan yedi yılında kurulmuş bir okul. Direkt slide'ı açarak da devam edeyim. Şu an ekran paylaşabiliyorum galiba, değil mi?
Evet, paylaşabilirsiniz.
Tamam, süper. Bir saniye. Şu an ekran gözüküyor mu?
Görünüyor.
Evet, evet Arda görünüyor.
Tamam. Selam Semra.
Selam Arda.
Ee, Quest'ten başlayayım. Quest e, doksan yedi yılında kurulmuş bir okul. Ee, Kanada, Toronto'da bulunuyor. Başka bir ülkede ve başka bir şehirde olmadığı için butik bir okul olarak geçiyor Quest. Ama baktığınızda sayı bakımından e, dil okulu olarak oldukça büyük bir sayıda. E, yani ortalama bin civarında bir öğrencisi olan bir okul. Quest'in junior programları, e, dil e, okulu programları, aynı zamanda da yine online programları bulunuyor. Ve şu anda sanırım iki bin üç, iki bin yirmi üç yılı içerisinde açılmış olacak ya da başında açılmış olacak. Sene sonu normalde ama biraz daha ertelendi. Quest College açılacak. Quest'in bir de özel koleji olacak. Quest'in yirmi beş yıllık bir deneyimi var ama Türkiye pazarında son üç yıldır bulunuyor. Ee, şu anda da okulda oldukça sayıda diğer pazarlardan öğrenciler bulunuyor. Avrupa'dan, Güney Kore'den, e, Güney Amerika'dan öğrenciler bulunuyor.
Okulun hem lokasyonundan bahsedeyim hem de avantajlarından bahsedeceğim. Okul e, Dundas Meydanı'na çok yakın bir mesafede bulunuyor. Çok merkezi bir konumda Church Street'te şu anda iki ayrı binada e, dil e, kursu, dil eğitimi veriyor. Onun haricinde yazları e, junior programlarını Ryerson Üniversitesi'nde yapıyoruz. Konaklama olarak da yine merkezi bir yerde Chestnut Residence'da kalıyor öğrenciler. Onun haricinde yine yürüyerek e, Eaton Center'a e, on dakika uzaklıkta. Eaton Center'da Kanada'nın yine Toronto'nun en meşhur e, alışveriş merkezlerinden bir tanesi. Onun haricinde bahsedebileceğim, kısaca bir avantajlarından da bahsedeyim okulun. Okulun şu anda hali hazırda yüzde otuzluk bir indirimi bulunuyor. Aynı zamanda okulun en büyük artılarından biri düşük sayıda Türk öğrenci oranı. Çünkü Toronto'da e, okullarda çok fazla Türk sayısı olmasından dolayı, öğrencilerden gelen şikayet olduğundan dolayı en büyük artılarımızdan biri Quest'te düşük sayıda öğrenci var. Çünkü bu da pazarda son üç yıldır bulunduğundan kaynaklanıyor. Ee, onun haricinde söyleyebileceğim de şu anda altı aylık bir eğitim alan öğrenci beş ay fiyatına gitmiş oluyor. Ee, yani bir aylık hediye olmuş oluyor. dört hafta hediyemiz var altı ay üzerine. Bu da avantajlı bir fiyat sağlıyor şu anda. Burada e, sertifikalar var. Okulla ilgili genel olarak e, görünümünü görebilirsiniz. Yine ortak alanda öğrencilerin e, aktiviteler yapabilecekleri, yine bir araya gelebilecekleri bir kafe bulunmakta. Onun haricinde okul her hafta e, farklı aktivitelere önem veriyor. Bu arada şu anda yeni broşürümüzü hazırlıyoruz. Yeni broşürümüzde zaten e, aktivite örneklerine kadar hepsi yer alacak. Bazı programların adları değişmiş olacak. Onlarla ilgili de bilgi olacak. Ben zaten netleştiğinde yine e, merkez ofise de ileteceğim broşürü. E, programların şu anda eski isimleriyle yine programlardan bahsedeceğim. Zaten çok ciddi bir fark olmayacak programlarda. E, ilk günden de bahsedeyim öncelikle. İlk gün yapılan e, bizde hem okula, öğrenci okula gitmeden önce hafta sonundan, bir önceki hafta sonundan e, sınava giriyor. Bu sınavdan sonrasında okula gittiğinde de bir speaking sınavına giriyor. Öğrenci hem gramerden hem de speaking'den iki ayrı e, kategoride değerlendiriliyor. Ve yine diğer okullardan en büyük avantajımız da öğrenci aynı sınıfta değil, seviyesine göre farklı farklı. Gramerden diyelim ki yedinci seviyede çıktı, yedinci seviyede, speaking'den beşinci seviyede çıktı, beşinci seviyedeki sınıfta yer alıyor. Yani ayrı ayrı sınıflarda bulunuyor. Bizde seviyeler birden on birinci seviyeye kadar bulunuyor. yedinci seviyeden sonrasında da I E L T S, TOEFL hazırlık ya da Pathway gibi kurslara öğrenci geçebiliyor.
Öğrenci ilk gün gittiğinde bu arada öğrenciye online e, sisteme girebileceği kullanıcı adı ve şifreler veriliyor. O sayede öğrenci sürecini oradan da takip edebiliyor. Programları burada göstereyim. E, isimleri değişecek dediğim buradaki programlarla ilgili bazı değişiklikler olacak ama zaten e, programlar aynı devam ediyor olacak. Core English, genel İngilizce dediğimiz program yirmi, yirmi sekiz ve otuz iki ders şeklinde öğrenciler alabiliyor. Onun haricinde direkt iletişime yönelik alabilecekleri Focus on Communication e, kursumuz var. Yine yedinci seviyeden sonrasında öğrencinin alabileceği Academic Pathway e, ve I E L T S TOEFL hazırlık sınıflarımız bulunuyor. Aşağıda yine e, seviyelerin karşılıklarını bulabilirsiniz. Biz Pathway'de e, diğer okullardan yine farkımız, bizde üç aylık sabit bir süre var. Yani öğrenci Pathway seviyesine geldiğinde, yani üniversite hazırlık seviyesine aslında geldiğinde üç aylık bir eğitim alıyor. üç aylık eğitimde de bizim toplam ücretimiz üç bin yüz yirmi Kanada doları şeklinde. Öğrenci bu eğitimden sonra A P P Exit sınavı dediğimiz bir sınava girip ondan sonrasında kolejlere ve üniversitelere yerleşimi sağlanıyor. otuzun üzerinde üniversite ve college'la anlaşmamız var. Onları da zaten birazdan göstereceğim. Burada yine örnek programlar var. Ee, bu arada Core English dediğimizde e, programda yirmi sekiz ve otuz iki ders aldığında öğrencinin workshoplar, yani seçmeli ders alma hakkı oluyor. Ee, bu workshopları da öğrenci her hafta istediği gibi değiştirebiliyor. Yani aynı workshop seçmeli derste e, tüm e, eğitim sürecini geçirmek zorunda değil. Her hafta değişik bir programla ilerleyebiliyor. Burada yine workshopları online sisteminden takip edebiliyor öğrenci. E, o şekilde sınıflardaki yoğunluktan e, derse gireceği hocaya kadar hepsini görebiliyor. Ee, onun haricinde online yine sistemden devam durumuna kadar her şeyle ilgili bilgiyi takip edebiliyor online olarak. Akademik Pathway'deki anlaşmalarımız da burada var. Bizim e, normalde e, kayıt ücretimiz yüz elli Kanada doları, materyal ücretimiz yüz elli Kanada doları iken Pathway'de materyal ücreti yüz yetmiş beş Kanada doları oluyor. Onun haricinde de üç aylık eğitimin süreci sabit bir ücret. Bu da bizim normal genel kursumuzdaki yirmi sekiz derse denk geliyor. üç aylık yirmi sekiz dersimiz üç bin yüz yirmi Kanada doları. Aynı şekilde Pathway'in ücreti de üç aylık üç bin yüz yirmi Kanada doları şeklinde oluyor. Anlaşmalı olduğumuz okulları da yine burada görebilirsiniz. Hani birçok bölümleriyle anlaşmalıyız. Ee, onlarla ilgili listeyi e, daha önce iletmiştim ama tekrardan da iletebilirim. Bunlarla ilgili eğer ki okullara siz üzerimizden başvuru yapıyorsanız e, herhangi bir ek ücret yok ama bizim üzerimizden olacaksa bir danışmanlık ücreti de alınması gerekiyor.
Onun haricinde bahsedebileceğim junior programları var. Junior programlarında Camp Quest dediğimiz bir web sitemiz var. Bu web sitesinde öğrenciler de konaklama yerlerinden e, videolara ya da aktivitelerle ilgili her şeye ulaşabiliyorsunuz. Yani junior programlarına da yönlendirme yapmak istediğiniz takdirde buradan yine e, tüm bilgileri toplayabiliyorsunuz. Direkt olarak ayrı bir web sitesi var. Onun haricinde konaklama ile ilgili homestay, e, e, residence'lar ve aynı zamanda öğrenci paylaşımlı evlerimiz var. Bunlarla ilgili bilgiyi de e, siz e, öğrenci konaklamaya başlamadan öncesinde biz size e, fotoğraflar, videolar, işte aileyle ilgili bilgiler eğer ki aile yanı seçtiyse onları bu şekilde sizlere gönderiyoruz. Yine uzaklıkları da bizim aile yanı uzaklıklarımız yarım saat kırk dakika uzaklıkta. Bu da olabildiğince Toronto için güzel bir mesafe. E, grup öğrencileriniz varsa da onların uzaklıklarını yine bu şekilde görebiliyorsunuz. E, konaklama sistemimizde de siz öğrencinin neye alerjisi olduğunu veya neleri istemediğini belirttiğiniz takdirde ona göre bir aile bulmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda müsaitlik varsa öğrenci memnun kalmadığı takdirde de değişikliği kısa sürede gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Aktivitelerle ilgili görseller var. Yani zaten yeni çıkacak broşürde aktivitelerle ilgili tüm aslında isimleri e, ve neler yapıldığını görüyor olacaksınız. Orada da bilgilendirme oluyor olacak. E, okul oldukça aktiviteye önem veren bir okul. Her hafta değişik aktiviteler gerçekleştiriliyor. Onun haricinde programla ilgili öğrencilere hem konaklama hem de kurslarla ilgili değerlendirme anketleri yapıyoruz. Bu anketler doğrultusunda ilerliyoruz sürecimizi de. Hemen şuradan devam edeyim. Ee, öğrenci sertifikasını aldığı takdirde, e, öğrenci sertifikasını bu arada hem speaking'den hem grammar'dan e, eşitlenmiş bir şekilde kursunu bitirmiş oluyor. Yani işte beşinci veya yedinci seviyede de başlasa diyelim ki dokuzuncu veya onuncu seviyede bitiriyor. Zaten süreç sonunda aslında iki seviyede birbirine eşitlenmiş olarak bitiriyor ve böyle bir seviye, böyle bir sertifika alıyor. Onun haricinde şimdilik aklıma gelen bir şey henüz yok. Ben size bir videoyu da izledim. Yine sorularınız olursa sorular üzerinden de ilerleyebiliriz sonrasında.
Biraz takılarak ilerledik galiba ama. Bu şekilde. Ee, yine e, sorularınız varsa onlar üzerine ilerleyebiliriz. E, bu arada Pathway'i de biraz daha açabilirim sorularınız neticesinde. O şekilde de ilerleyebiliriz. Sorunuz var mıdır?
Ben öğretmenleriniz hakkında sormak istiyorum. Ee, ne tür kualifikasyonları olması gerekiyor öğretmenlerinizin? Yani CELTA, Delta, TESOL gibi sertifikalardan nelere sahip olmaları gerekiyor?
Yani şöyle, zaten aslında baktığınızda Kanada'nın sisteminde zaten e, o şekilde ilerleniyor. E, bahsettiğiniz sertifikaları yine alan ve bizde çalışanlar genelde bahsedeyim. Zaten öncesinde iki veya üç yıllık bir e, öğretim deneyimi olduktan sonrasında başlayabiliyorlar. E, yine ana dili İngilizce olan öğretmenlerle çalışıyoruz. E, onun haricinde gerekli hani tüm sertifikaları aslında almış ve dediğim gibi iki üç yıllık e, eğitimi alan öğretmenlerle ilerleyen bir süreç var. E, bu arada sınıflarda altı yedi kişilik olduğu için pandemi sonrasında biraz daha azaldığından çok daha özel bir ilgi var aslında sınıflarda. Bu yüzden de öğrenciler memnun kalacaktır. E, var mıdır başka sorumuz?
Ee, Benim bir sorum var. Konaklama e, için sadece aile yanı opsiyonlarımız var.
E, konaklama için öğrenci paylaşımlı ev, aile yanı ve residence seçeneğimiz var. Öğrenci paylaşımlı ev, e, aile yanı konaklamasının aslında öğünsüz hali gibi ve ailenin olmadığı hali aslında. Birebir aynı tarz bir evde kalıyorlar. Uzaklıklar da aşağı yukarı aile yanlarıyla aynı şekilde. E, tek değişen dediğim gibi evde ailenin olmadığı ve öğünlerin olmadığı bir e, konaklama seçeneği. Onun harici residence e, seçeneklerinde de aslında onlar en pahalı aslında konaklama tercihleri oluyor. E, şu an için Toronto'da residence seçenekleri beş yüz elli Kanada dolarından haftalık başlıyor.
Peki ben de e, hani Quest'te önerebileceğimiz öğrenci profilini sormak istiyorum. Hani key point'leri var mı? Ee, onu özel kılan, öyle söyleyeyim.
Şöyle bahsedebilirim. Ee, özel olarak bahsedebileceğimiz ne olabilir dediğinizde kesinlikle ben e, zaten e, şurada da bahsettiğim noktalar aslında. Ben e, yabancılarla bir arada olmak istiyorum, pratik yapmak istiyorum diyen öğrenciler. Biraz daha az kişiyle daha özel ilgi almak istiyorum diyenler, aktiviteye önem veren bir okulda olmak istiyorum dediklerinde e, kesinlikle tercih edilebilecek bir okul. Çünkü Toronto'da gerçekten çok zor, e, düşük Türk sayısı olan bir okul bulmak. O yüzden de öğrencilerin rahatlıkla e, tercih etmesi gereken bir okul. Aynı zamanda fiyatla alakalı. Günümüzde en önemli e, sebeplerden biri zaten. Şu anda Toronto'daki en uygun fiyatlı okul olarak geçiyoruz. E, o yüzden de hala öyle sanırım, değişmedi diye düşünüyorum. dört bin iki yüz Kanada dolarından başlıyor altı aylık fiyatımız. E, o yüzden de oldukça e, uygun da bir fiyatı geldiği için e, öğrenciler için aslında oldukça cazip.
Benim de bir sorum var. Ee, şube içinde sosyal aktivite olarak neler var?
Ses, sesiniz çok zor geliyor, duyamıyorum.
Şu an iyi mi?
E, biraz daha iyi.
Ee, sosyal aktivite olarak neler var? Hangi etkinlikler?
E, sosyal aktivitelerle ilgili kısım bu broşürde olacak aslında. E, yani aslında Toronto'daki birçok şey var ama detaylı bilgiyi ben size e, yeni broşürde iletiyor olacağım. E, çünkü sürekli değişen de bir süreç var. E, sunumun içerisinde aslında yine vardı. Oradan da bir kısmı yine size iletebilirim. E, ama onun haricinde e, yakın bir zamanda broşürü ileteyim ben size, daha sağlıklı olacaktır hepsiyle bilgi vermek.
Benim son bir sorum olacaktı. Çok fazla Türk olmadığından bahsettik ama diğer nationality'lerin dağılımları nedir acaba? Buna dair bir istatistiğiniz var mıdır?
Yani şöyle söyleyebilirim, şu anda e, görünen istatistikte aslında güzel bir dağılım var. Yani şu anda e, Meksika'dan, Brezilya'dan, Japonya'dan, Fransa'dan, İspanya'dan, İtalya'dan öğrenciler var. E, hatta az sayıda da olsa e, İran ve Suudi Arabistan'dan da öğrenci var. E, yani olabildikçe e, karışık bir nationality var. E, o yüzden de e, öğrenciler için aslında güzel bir nationality. Ağırlıklı tabii ki de diyebileceğim nationality baktığımızda Avrupa ve Güney Amerika'dan diyebilirim.
Arda, son dönemde vize istatistikleri nasıl? Vizeler nasıl geliyor?
Hiç sormayın. <laughs> Ee, şu an, bu arada nasılsınız? Nasıl gidiyor? İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Sağ ol. Sen nasılsın? İyisin değil mi?
Ben deyim, teşekkürler. Ee, şu anda hani şöyle söyleyebilirim, hani yine belirsiz, hani çok çok iyi, iyi diyemeyiz ama yine aldığımız onaylar da geliyor. Hani yazın bir dönem tamamen bir kötüydü. Ama şu anda yine e, onaylarımız da oluyor. Ama tabii ki bu çok şeyi de fark ettiriyor tabii ki. Belirli bir yaştan sonra baktığımızda redler daha çok var. İşte söylenilen yirmi altı yirmi yedi yaşından sonra belki. Ama onun haricinde işte belki Pathway destekli veya ara sınıf olduğunda biraz daha fazla onay var gibi. Ee, o yüzden daha ağırlıklı böyle ama çok çok iyi denilemez. Ama işte bir iyi bir kötü gidiyor şu ara.
yüzde elli gibi bir rakamlara ulaştı o zaman. yüzde otuzlardan yüzde ellilere çıktı der diyebilir miyiz?
Biraz daha öyle diyebiliriz o civarlarda. Sizin bir gözleminiz var mı bu arada? Hani şu anda hiç yakın zamanda Kanada Dil Okulu yaptınız mı, oldu mu?
Yani yirmi iki yaşın altı olursa alıyor dil okulunu.
Ara sınıflarda genelde.
Yani yirmi üç yirmi üç yaş altı gibi alıyor.
Hmm.
Ee, onda şeye de bakmıyor. Üniversite mezunu veya lise mezununa da bakmıyor. Zaten hani hayata yeni atılıyor öyle arkadaşlar.
Evet.
Dolayısıyla hani ben ağaç yaşken eğilir hesabı eğip bükebilirim deyip alıyorlar mı?
Evet, ya Kanada şöyle de bir ilginç ilerliyor. Dün bir acentadan da ilginç bir onay duydum. Çünkü o yüzden çok belirsiz, nasıl olacağı da belli değil. yirmi üç yaşında akşam lisesinde e, okuyan bir öğrencinin onay aldığını söylediler. E, yani bu çok görülmemiş bir şey ama hani e, ben kendi dönemimde de hiç görmediğim bir şey ama çok değişken ilerliyor. O yüzden
Meslek okuluysa eğer, meslek sahibi ise o açıdan almış olabilirler. Yani o, o yaşlarda eğer meslek lisesi mezunuysa, elinde bir mesleği varsa, hatta ön lisans mezunu bile olsa yabancı dil eğitimi için o yaşlarda vize alabiliyor.
şu an ilk defa
Yani üst limit yirmi beş gibi düşünüyorum ben şu anda. Yani yirmi beşin üzerindeyse zaten dil eğitimini buralarda hallet. Başka bir yerde halledelim diyorum.
bu bahset bu bahsettiğim kişi yirmi üç yaşında daha yeni lise okuyor ve akşam lisesinde. Yani o yüzden çok ilginç bir case. Yani hiçbir yerden daha mezun değil. Ee, o yüzden ilginç. Hani nasıl vize çıkacağı ve neye göre çıkacağı gerçekten tartışılır. Yani çok ilginç ilerliyor. İlginç bir süreci var Kanada'nın maalesef ki.
Tanrı sonumuzu hayretsin.
<laughs> Amin değil. <laughs> Aynen öyle. Bu şekilde yine sorularınız varsa onunla ilgili de konuşabiliriz. Onun haricinde zaten dediğim gibi yeni broşürü ileteceğim ama ofislerde sanırım çok fazla artık broşür kullanılıyor mu bilmiyorum ama e, yine onları da bilgi olması açısından en azından ileteceğim size de.
Fiyat flyer'ları daha işe yarar oluyor.
Var mı başka?
Onları paslayabilirsin.
Hı hı. Olur. Yani şöyle e, fiyatlarımız var. Onları paylaşmıştık. Tekrardan da yine gönderebilirim. Aynı şekilde zaten sene sonuna kadar aynı fiyatlardan ilerliyor şu anda.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Sanırım başka soru yok.
Herkes çok net anladı herhalde her şeyi. Sorular da bitti.
Evet. Ee, aynen. O zaman teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık Arda. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Yine sorularınız olursa zaten e, bir telefonla bir görüşmeniz de olursa ofiste olurum ben. E, her zaman e, destek olurum her konuda. E, yine haberleşiriz zaten.
Haberleşiriz.
Çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hayırlı cumalar.